Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yayın Denizi'nin T Y T Fizik denemelerinden dördüncü denemesini inceleyeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Ağırlıkları eşit olan X ve Y cisimleri ile bir kap su dolu kap içinde şekildeki gibi dengededir. X cismi kap tabanına değdiğine göre, yani batıyor X cismi, hangileri doğrudur? Şimdi diyor ki X cismi su içinden alınıp kap içine konulduğunda H yüksekliği azalır diyor. Çok çok e, dikkatle incelenmesi gereken bir şık. Bunların ağırlıkları eşit. Ağırlıkları eşit deyince ben her zaman ne yapıyorum? Aşağı doğru otuz yazıyorum. Her zaman. Neden yazıyorum bilmiyorum ama aşağı olanlar yukarı olanlara eşit olacak ya, bir rakam yazacağım, o yüzden ben otuz yazıyorum. Bunun da aşağı doğru diyelim otuzu var. Şimdi diyorum ki sistem kabı kaldırabilmiş mi? Gençler kap batmış mı? Hayır. Uçmuş mu? Uçmamış. Güzel duruyor değil mi? O zaman yukarı doğru olan kaldırma kuvveti de otuzdur diyorum. Y'yi bu sistem kaldırabilmiş mi? Tabii ki kaldırabilmiş. Çünkü Y kabın dibine oturmadığına göre demek ki Y'yi etkeden kaldırma kuvveti de nedir? otuzdur. X'i etkeden kaldırma kuvveti ise sistem X'i kaldıramamış diyoruz. Çünkü batmış. Demek ki kafadan atıyorum bu arada yirmi olsun mesela. Zeminin de tepkisi var on ve bu da bu şekilde dengeleniyor. Yani sistem X'i kaldırabiliyor mu gençler? Kaldıramıyor. Hangileri doğru? X cismi su içinden alınıp kap içine konulduğunda H yüksekliği azalır mı, artar mı? Arkadaşlar X'i siz kabın içerisine koyduğunuzda, yani muhtemelen, yani soruda birazcık bu anlamda bir netlik yok ama muhtemelen kabın içerisine koyduğunuzda bu kabın hacmi çok büyük olduğu için, böyle kocaman bu içi boş bir kap olduğu için sistem batmayacaktır. Yani sistemi e, bunun içerisine koyduğunuz zaman X cismi burada duracak. Kap da burada duracak. Kap tabii ki içeri daha çok girecek. Sıvının içerisine farz ediyorum şuraya kadar falan girecek. Ama bu sistem artık batmayacak. Doğru mu gençler? Batmayacaksa, ki batsa da fark etmez. Yani e, bu kap daha çok içeri giriyor mu? Giriyor. Sistem artık kabı ve X cismini taşıyabiliyor mu? Kabı ve X cismini taşıyabiliyor mu? Artık taşıyabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim size. X cisminden dolayı bir otuz var. Kaptan dolayı da bir otuz var. Kaldırma kuvveti kaça çıktı? Dengede olduğuna göre altmışa çıktı. Eskiden bu ikisine uygulanan kaldırma kuvveti kaçtı? Bakın buna otuzdu, buna yirmi idi. Yani kaldırma kuvveti elli iken altmış oldu mu gençler?
Kaldırma kuvveti elliden altmışa çıktı mı? Rakamlarla anlatıyorum daha iyi anlaşılsın diye. Arttı. Kaldırma kuvveti arttı. Kaldırma kuvveti demek batan hacim çarpı D sıvı çarpı G demektir. Kaldırma kuvvetinin artması demek sıvının öz kütlesi değişmedi, yer çekimi değişmedi, batan hacim arttı demektir. Ve bir sıvıya batan hacim artarsa sıvı yükselir. Bu bu kadar basittir. Yani bir cisme batan hacim, yani sıvının içerisine ne kadar hacim giriyorsa sıvı o kadar yükselir. Burada ne demiş? H azalır demiş. Arkadaşlar H artar demesi gerekiyordu. X ve Y cisimleri su içinden alınıp kap içine konulduğunda H yüksekliği artar. Bu sefer aynı şeyi X ve Y cisimleri için yapacağız. Farz ediyorum kabım bu. Şimdi dersiniz hocam bir anda kap dikdörtgene mi döndü falan. Neyse şöyle yapayım. Şimdi bunun içerisine X'i ve Y'yi koyduk diyelim. Hadi yine batmadığını düşünelim. Arkadaşlar batsa da sorunun yorumu değişmiyor ona göre. Çünkü siz e, nasıl diyeyim size, kabın biraz daha içeri girmesini sağladığınız sürece hani bunun yorumu değişmiyor. X'i ve Y'yi koydunuz. Bir de kap var. otuz bundan geliyor. otuz bundan, otuz bundan. Yani toplam doksan oldu mu? Farz ediyorum batmadı. Yukarı doğru da kaç olmuş oldu? doksan oldu mu? Oldu. Şimdi bu sisteme uygulanan kaldırma kuvveti arttı mı, azaldı mı, değişmedi mi? Eskiden kaçtı? Buna otuz, buna otuz, altmış, yirmi, buna seksendi. Kaldırma kuvveti seksen iken şu anki kaldırma kuvveti doksan olmadı mı? Diyebilirsiniz ki hocam ya yüzmüyorsa, yani ya batıyorsa diyebilirsiniz. Arkadaşlar o zaman da doksan olmaz ama seksen iki falan olur. Yani batsa bile bu sistemin kaldırma kuvveti artar. Çünkü X'e kap tarafından ufak da olsa bir katkı gelecek. Yani X'in biraz daha kaldırılmasını sağlayacağız. O yüzden o yorumu fazla kafanıza takmayın. Bunu doksan gibi kabul edelim. Sisteme uygulanan kaldırma kuvvetinin artması neyin artması anlamına geliyor? V batanın artması anlamına geliyor. Dolayısıyla V batan arttığı için H artar. Bu doğru. X ve Y isimlerin etkeden kaldırma kuvvetleri eşittir diyor. X etkeden yirmi, Y etkeden otuzdu. Yani bu yanlış. Sorunun cevabı yalnız iki. Son olarak şunu söyleyeyim size. Arkadaşlar eğer bir cisim yüzüyorsa ya da askıda kalıyorsa kabın içerisinde durmasıyla dışarıda durması arasında bir fark yok. Konu anlatımında bunu inceleyebilirsiniz. Ama bir cisim batıyorsa, batan bir cisim kabın içerisine konulursa H artar. Batan bir cisim kabın içerisinden sıvıya atılırsa H azalır. Cümlemi dikkatle bir daha dinleyin. Yanlış söylemiyorum, ona göre doğru söylüyorum. Ona göre bir daha dinleyin eğer anlamadıysanız.
Şekildeki görselde verildiği gibi bir hoparlörün önünde cam bir bardak yerleştirdikten sonra hoparlörden çıkan ses belirli bir tizliğe ulaştığında bardak kırılıyor. Bu olay aşağıdaki fiziksel olaylardan hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar yine güncel bir şey arkadaşlar. Güncel bir soru yani. Bu olayın nedeni rezonanstır. Neden? Şimdi rezonans ne demektir? Bir cismin doğal titreşim frekansıyla dışarıdan gelen frekansın uyumlu olması sonucunda sistemin genliği artar. Titreşimin genliği arttığında da bu bardak kırılır. Yani bir köprüden bir asker ordusunun geçtiğinde, örneğin bütün askerler aynı anda ayağını yere vursun. Ne olur arkadaşlar? Köprünün yavaş yavaş aşağı yukarı titreştiğini görürsünüz. Ve herkes ayağını uyumlu bir, uyumlu bir şekilde vurmaya devam ederse köprünün daha çok titreştiğini görürsünüz. En son köprü yıkılır. Onun gibi arkadaşlar bu bardağın kendi titreşimi var. Yani sağa sola her neyse bir titreşimi var. Siz buna dışarıdan uyarıcı bir ses verdiğinizde eğer verdiğiniz sesin frekansı bardağın kendi titreşim frekansıyla uyumluysa bu titreşimin genliği artıyor. Genliği arttığı zaman da bardak kırılıyor. Bu olay rezonans olayıdır. Bunu anlatmak için bu soruyu seçtim. Özdeş K, L, M lambaları kullanılarak iç direnci önemsiz bir üreteç ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. X, Y, Z ile gösterilen yerlere ise ideal ampermetre ve voltmetre bağlanıyor. Lambaların tümü açık, tümü ışık verdiğine göre pardon, X, Y, Z bağlanan ölçü aletleri hangisi olabilir? X'e ampermetre deneyeceğiz arkadaşlar. X'e ampermetre, Y'ye voltmetre, şuraya yazalım, buraya voltmetre, Z'ye ise ampermetre. Şimdi voltmetreler asla üzerinden akım geçirmez. O yüzden kopuk tel gibi düşüneceğiz. Ampermetreleri ise düz tel gibi düşüneceğiz. Yani aslında burayı kopuk, bu ikisini de düz düşüneceğiz. Yani şöyle silelim, şöyle düşüneceğiz. Soruyu buna göre çözebiliriz. Bakalım tümü ışık veriyor mu? Artıdan çıkan akım gelir arkadaşlar. Buradan gelir. Bir kısmı buradan, bir kısmı buradan yoluna devam eder. Daha sonra bu ikisi birleşip L'den devam eder. Yani M ve K aynı parlaklıkta yanar. Eğer özdeşse, ki özdeş diyor. M de L de onlardan parlak yanar. Çünkü farz edelim buradan iki i gelirse i'si M'nin üstünden, i'si de K'nın üstünden geçer. Bundan da iki i geçer ve L en parlak yanar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Sonuçta üçü de yanıyor. X voltmetre olsun diyor. Y ampermetre olsun diyor. Hemen bunları siliyorum. X'in voltmetre olması demek kopuk tel. Hani üzerinden akım geçmiyor ya, kopuk oluyor. O yüzden bura kopuk kalsın böyle. Y ampermetre diyor. Burayı böyle düz tele çeviriyorum. Ampermetreler iç direnci çok düşük olduğu için düz tel gibi düşünülebiliyor ya. Ondan dolayı.
Şimdi Z'nin de voltmetre olmasını istiyor. Z'yi de kopuk bırakıyorum o zaman. Tamam. Çünkü adam Z'nin e, voltmetre olması demek oranın kopuk kalması demek. Şimdi burası kopukken L lambası nasıl ışık verecek arkadaşlar? Verebilir mi? Bir tarafı yok. Veremez. Ama burada K ve M yanar. Akım gelir buradan. K'nın şöyle üstünden geçer. Sonra M'nin üstünden geçer. Sonra da böyle gelir. K ve M aynı parlaklıkta yanar ama üçü yanmaz. X voltmetre olsun diyor. Tekrar siliyorum. X voltmetre ise kopuk kalsın. Y ampermetre ise şöyle düz tel yapalım. Z de ampermetre ise onu da düz tel yapalım ve bakalım şimdi oluyor mu? Çıkan akım geldi. Burası voltmetre yani kopuk. O yüzden gidemedi buradan. Akım buradan geldi. K'nın üstünden geçti. Farz ediyorum iki akımı K'dan geçti. Daha sonra önüne hem bu yol çıktı hem bu yol. Şimdi diyemez ben şu yoldan gideceğim şu yoldan gitmeyeceğim diyemez. Buradan i kadarını buradan da i kadarını geçirir ikiyi ve buraya iki olarak tekrar devre tamamlanır. Yani bu sefer de K en parlak yanar, L ve M eşit yanar ama üçü de yanar. Sorunun cevabı bir ve üçtür. Düşey kesiti şekildeki gibi olan ilaç püskürtme aletinin, çok güzel bir soru. Haznesinde delik hizasına kadar sıvı vardır. Şimdi piston F kuvvetiyle itildiğinde püskürtme aletinden sıvı çıkışı gerçekleşir. Haliyle buna göre sıvı çıkışı gözlenmesinin sebebi hangisidir diyor. Şimdi gençler sıvı püskürtmesinin nedenini ben size söyleyeyim. Şöyle bir nedeni var. Bakın burayı siz püskürttüğünüz zaman buradaki hava hızla şu uçtan çıkartılıyor. Şurada küçük uç var ya gençler, buradan hava hızlı bir şekilde hareket ediyor. Havanın hızının artması Bernoulli ilkesine göre basıncının düşmesine neden oluyor. Yani gençler şöyle söyleyeyim. Şimdi burada bir boru var. Burada bir boru var. Bu borunun üst tarafında da bir boru var. Ve üst tarafındaki boru, üst tarafında şöyle boruyu şöyle yapayım. Üst tarafındaki borudaki hava hızlı bir şekilde harekete geçirildiği için buradaki hava hızlanıyor ya. Hani pistonu ittiğiniz gibi buradan böyle hızla hava gitmeye çalışıyor. Hava hızlanınca gençler buranın basıncı düşüyor. Normalde burada buradaki basınç dışarıdaki basınçla aynıydı. Örneğin bu pistonun içerisinde normalde P sıfır olsun. Şimdi bu kabın alt tarafındaki delikten dolayı, hani kabın burasında delik var ya gençler, şurasında delik olduğu için bu kabın içerisindeki boruyu da şöyle uzatalım. Bu kabın içerisindeki sıvının da e, basıncı açık hava basıncına eşit değil midir? Hani delik olduğu için.
Dolayısıyla şu anda burada da P sıfır var. Yukarıda da P sıfır var. Sıvı hiçbir yere gitmez. Hani basınç eşit ya, kimse kimseye sıvıyı gönderemez. Burada sıvı var. Ama gençler siz yukarıdaki havayı hareketlendirdiğiniz için yukarıdaki basınç düşüyor. Yukarıdaki basınç düşünce aşağıdaki basınç güçlü olmuş oluyor ve sıvıyı buradan içeri sokup buraya gönderiyor. Buraya gönderdiği gibi de sıvı buradan püskürmeye başlıyor. Mantık bu. Yani üst taraftaki basıncın havanın harekete geçmesinden dolayı düşmesi, üstteki basınç düştüğü için alttaki basıncın güçlü olmaya, güçlü olmuş olması, güçlü olduğu için de yani alttaki basınç aslında artmıyor yani. Eski, eskisi gibi duruyor. Ama e, dışarı, e, üstteki güçsüzleşince alttaki onu yeni, yeniyor, itiyor yani yukarı doğru sıvıyı ve püskürüyor. Mantık bu. Sıvı içindeki borunun A ucundaki basıncın azalması sonucu sıvının A ucuna doğru itilmesi, yani üst taraftaki basıncın azalıp sıvının yukarı doğru itilmesi doğru demiştik. Sıvıların basıncın yüksek olduğu yerden düşük yere olduğu yere doğru iletilmesi. Evet, alttaki basınç yüksek, üstteki düşük olduğu için sıvıların basıncı da yüksek basınçtan düşük, düşük basınca doğru iletiliyor. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncın azalması. Zaten Bernoulli ilkesi soru zaten tamamen on, onun mantığıyla yazılmış. Güzel bir soru arkadaşlar. Cevabı E şıkkıdır. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı ve bana destek olmak için videonun altına yorum belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.